Huzurunda bil dediğinde öyle bir hal oldu ki onu tarif edemem. Bakınız, öyle bir hal oldu ki onu tarif edemem. Niye biliyor musunuz? O sözü söylerken, şimdi bunu bir başkası söylesin, sen bana hak mı bildiriyorsun diye bir de azar işitir. Aleyhine olmayacaksa bile aleyhine sonuçlanır o dava. Öyle bir halde söylüyor ki arkadaşlar, o hal aslında o, o sözü Allah'ın huzurunda olarak söylüyor. İbrahim Gülşeni, radikal. Allah'ın huzurunda olarak söylüyor. Kanuni de o anda kendisini Allah'ın huzurunda hissediyor. Hissediyor ki öyle bir şey hissettim ki tarif edemem. İşte bu. O zamana kadar bıçak sırtı. O anda her iki taraf içinde. Her iki taraf içinde buraya dikkat. Önce onu bir hazırlıyor. Evliya ile pençeleşme. Önce hazırlıyor. Sonra esas söz. Hükmünü verirken kendini Allah'ın huzurunda veriyor. Onay vermiyor. Göğsünü açıyor. Şu tahtaya dönmüş göğsün diyor. Taht arzusu nereden olsun diyor. Bu tahtaya dönmüş olmuş göğüste taht arzusu nereden olsun? Tamam, anlaşıldı. Sonra tabii büyük bir ihtiramla ağırlanacak. İkramlarda bulunacak. Yemekler yedirecek. Kanuni ona rica edecek. Ne olur sen İstanbul'da kal diyecek. O zaman arkadaşlar yüz yaşında bu arada. Doktorunu görevlendirecek. Yaşlılıktan dolayı gözleri kapandığı için tedavi ettirecek. Gözleri açılacak. Ya tedaviyle. Katarak demek muhtemelen, değil mi? Ee, sonra o ben çok yaşlıyım deyip halifemi bırakayım deyip efendim e, izin isteyecek ve Mısır'a dönecek. Dört yıl sonra vefat edecek. Burada bir halifesi kalacak. Şimdi burada bunu esas arkadaşlar e, iki pozisyonu değerlendirirken etki durumu etki durumu her ikisinin de bir alıcı bir verici pozisyonunda olan iki pozisyonda da arkadaşlar buna müsait hale geliş ile ilgilidir. İbrahim Gülşeni onu huzurda söylemese bu kadar etki bulamaz. O da bunu alıcı pozisyona gelmese yine bu kadar etki altında kalamaz. Bu, bu ama oraya kadar hala ikisi bir, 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 biri diğerinin düşmanı pozisyonuyla e, karşı karşıya.